Ya benim oğlum büyümüş. Kardeşini mi sürüyor?
Evet.
Dur bakayım içeride kim var? Şuradan bakalım. Aa, Arya. Ali abi mi sürüyor seni?
Anne, teyzemin dairesi kaçtı?
C blok.
Teyze. Arkasında.
Burada yavaşlıyorsun anneciğim. Freni tuta tuta git. Yavaşla. Dur Arya'yı çekeyim birazcık.
Arı iyi misin? Tamam o zaman.
Sıkı tut anneciğim, yokuş burası. Bırakma sakın. Hayır. Barın. Sakın bırakma. Sakın bırakma.
Tam duruyorum. C blok oluyor.
Dur yavaşla.
Oo, artık hızlanıyorum.
Hayır hızlanma. Yavaşla.
Tamam.
Bir yavaşlar mısın?
Ağrı hızlanalım mı?
Şuradan bir çek.
Hızlanalım. Tamam.
Hayır hayır Barın. Hayır hayır Barın.
Yavaş.
Bir iş gelmeden videoyu kapatıyorum. Barın.